Güzel bir gündü.
Benim için de.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Sahra. Korkma. İyi geceler öpücüğü istemeyeceğim.
Bunun için sana ömrümün sonuna kadar minnettar kalmamı bekleme ama.
İtiraz etmeden bunu almanı istiyorum.
Ne bu?
Evin yedek anahtarı.
Gerek yoktu.
Yanında bulunsun. Bir gün güvenli ve sıcak bir yuvaya ihtiyaç duyma olasılığına karşı.
İyi geceler.
İyi geceler. Tarım kooperatifinin teklifini değerlendirmek için sıcak para ihtiyacı da karşılandığına göre ne beklediğimizi merak ediyoruz.
Ürün yelpazesinde genişlemeye gitmek niyetindeyiz. Bunun için de üretim sisteminde yenilenme gerekiyor.
Ancak hali hazırda ödenmesi gereken banka borçlarımız var.
Atom gibi büyük bir şirket nasıl bu kadar borçlanabildi?
Atom organik tarıma girme kararı aldığında elinde buna yönelik hiçbir oluşum yoktu Salman.
Ben şirketin organik tarım için ayrılmış verimli arazilerinin olduğunu ve bunlardan büyük bir gelir sağlanacağını biliyordum. Bu durumda ya sizin planlarınızda bir hata oldu ya da amaç organik tarım yapmaktan çıktı.
Ama biz politikamız ne olursa olsun bunun hayata geçme noktasında Sinan'la karşı karşıya değil, onun yanında olmaktan yanayız. Değil mi hayatım?
Ne güzel dediniz.
Genel müdür yardımcınla bir görüş ayrılığı yaşamıyorsun ya.
Nihat her zaman sağlamcı gitmekten yanadır. Risk almayı sevmez, hepsi o kadar. Her şirketin onun gibi bir adama ihtiyacı vardır.
Atom'un durumu ortada. Önceliği borçlara vermezsek...
Elimizdekileri de kaybedebiliriz, değil mi?
Aynen katılıyorum.
Ancak bu riski göze almazsak elimizdekilerle yetinmek zorunda da kalabiliriz.
Sinan Bey bu konuda ne düşünüyor?
Büyümeyi kim istemez hanımefendi?
Toplantı talebimizi kabul ettiğin için sağ ol Sinan.
Oo, tam zamanında desenize. Merhaba.
Merhaba.
Hangi rüzgar attı seni buraya?
Ne o tatlım? Beni gördüğüne sevinmedin mi yoksa?
Şaşırdım sadece. Göz kamaştırıyorsun yine.
Yok canım. Salma Hanım'ın yanında başka bir kadının parlamasına imkan var mı?
Teveccühünüz. Nasılsınız?
Vallahi sizleri görmek çok iyi geldi.
Ya. Biz de seni gördüğümüze sevindik.
Aslında hazır sizi birlikte yakalamışken Sinan'la bir akşam ziyaretinize gelmek isteriz. Kutlamak için.
Biz...
Memnuniyetle. Ne zaman isterseniz.
Biz de Feyza Hanım'la başka bir akşam geliriz artık.
Çocuklar nasıl?
Gayet iyiler. Haberleri olsa eminim size öpücük yollarlardı.
Çelişkili konuşmaları kafa karıştırmak için olabilir.
Ya da bizim ne düşündüğümüzü öğrenmek için.
O kadar zeki olduklarını sanmıyorum.
Düşmanı küçümsemeyin.
Zaten yatıp kalkıp aynı tarafta olduğumuza dua ediyorum Mithat. Fakat uyarmadan geçemeyeceğim. Bu kadar şüphecilik de biraz akla zarar.
Feyza.
Sanırım tek şüpheci ben değilim. Bana karşı temkinli davranışınıza bakılacak olursa.
Herhalde. Daha dün bir, bugün iki.
Feyza. Sen onu bunu bırak da.
Bunu? Bunu hemen bırakırım da onu bilemiyorum.
Ne?
Ya tamam, sustum.
Nihat'la aran nasıl?
Onun bir sülük olduğunu varsayarsak üzerimden söküp atmaya çalışıyorum.
Hiç akıllıca değil.
Akıl oyunlarını size bırakıyorum Mithat.
Mithat haklı Feyza.
Kusura bakmayın ama hiçbir kuvvet beni o yüzsüzle bir araya getiremez.
Salma Demircan. Sahra Demircan.
İyi yolculuklar efendim. Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
Salma Anuar'a geldiğimi söyler misiniz Mithat Demircan?
Kendisi az önce otelimizden ayrıldı.
Ayrıldı mı?
Evet.
Bir gün güvenli ve sıcak bir yuvaya ihtiyaç duyma olasılığına karşı. Sağ ol.
Rica ederim.
Sahra? Sahra!